Ayrılışının yetmiş ikinci yıl dönümü. Onu şükranla anmak, daha iyi anlamak ve anlatabilmek için buradayız.
Gerçek Gerçek olan ölümlere yas tutmak değildir. Esas olan yaşamak ve yaşatmaktır. Mustafa Kemal bugün bir düşünce, bir yol. Bağımsızlığa, çağdaş uygarlığa, bilime, insan sevgisine, dünya barışına giden bir yol. Gün sadece on Kasım'larda değil, her gün onun düşüncelerine sahip çıkmanın, onun bıraktıklarından ödün vermemenin günüdür.
Şimdi sizleri Ulu Önder Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ardından İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum.
Belediye Başkanım, siyasi parti temsilcileri, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, değerli okul müdürü arkadaşlarım, öğretmen arkadaşlarım, öğrencilerim, sayın velilerimiz, atamızı anmak üzere aramızda bulunmanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum, hoş geldiniz. Yine bir on Kasım sabahı Ulu Önderimiz Atatürk'ü anmak üzere bir aradayız. on Kasım Atatürk'ün ölümüne yas tutulan bir gün değil. Atatürk sevgisinin heyecanı içinde, Atatürk sevgisinin pekiştiği, kalplerin birleştiği, el ele, omuz omuza, gönül gönüle gelerek Atatürk'ü andığımız, ulusal birliğimizin pekiştiği yeni atılımlarla ilerlemelere doğru hızla yol aldığımız toplum gücünün tazelendiği gündür. on Kasım gerçek Atatürkçülüğü tekrar düşündüğümüz gündür. on Kasım çağdaş dünyadaki yerimizi alabilmek için Atatürk ilkelerinden hız aldığımız gündür. on Kasım Atatürk'ün yarına diye başlattığı ülküsü, Cumhuriyet devrimleri, sonsuza kadar yaşatacağımız çağ dışı düşüncelerle mücadelede ne kadar kararlı olduğumuzu gösterdiğimiz gündür. Atatürkçülük bir ulusal kurtuluş devrimidir. Atatürkçülük, ulusal bağımsızlık ve ulusal onur demektir. Atatürkçülük, onun düşüncelerini uygulamak, bilimin yolunda ilerlemek, uygarlığın gerektirdiği işleri başarmaktır. Gerçek Atatürkçülük, Türk yurduna, Türk ulusuna Atatürk gibi bakmaktır. Atatürkçü, demokrasiye inanan demektir. Pek çok ulusun kaderini de olumlu bir yönde değiştiren Atatürk'ün ülküsüne erişmek için koyduğu ilkeleri değerlendirmenin gereği gün geçtikçe daha da artıyor. Sevgili öğrenciler, Sizler Atatürk devrimlerinin mirasçılarısınız. Atatürk devrimlerinin gerektirdiği sorumluluk duygusunu muhafaza etmelisiniz. Bu sorumluluk duygusu başarısızlık durumunda bile ümitsizlikten kurtulmanızı sağlayacak tek yoldur. Hiç kimse ne yapacağını bilen ve bu doğrultuda hareket eden bir insan kadar etkili olamaz. Zira o yola sadece ruhunu değil, kalbini, iradesini ve tüm enerjisini de koyacaktır. Türk gençleri, sizler de hem Türkiye hem dünya için gereken o insanlardan olunuz ki Türkiye yarın da etkili, saygın, sözü geçen, çağdaş bir güç olmaya devam etsin. Sevgili çocuklar, Atatürk ilkelerini çok iyi okuyun, öğrenin. Yaşam boyu bizlere ışık tutan, yol gösteren ilkeler yaşamımıza yön versin. İlkemiz Atatürk ilkeleri olsun. Başarıya ancak böyle üstün kişilikleri örnek alarak ulaşacağız. Başarı ve yükselmede yolumuza ışık tutan, yön veren Atatürk ilkeleri olsun. Yalnız bir şeye ihtiyacımız vardır. Çalışkan olmak diyen atamızın her sözü, her düşüncesi ayrı bir değer olmakta, her çağda geçerliliğini korumakta, önem kazanmaktadır. Her on Kasım günü Atatürk'ü yaşıyoruz. Biliyoruz, inanıyoruz ki onun yolunda oldukça önümüz aydınlık, yarınımız ışıklı olacaktır. Atamızın en büyük emaneti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkacağımıza söz vererek ona bu ölüm yıl dönümünde bir, bir kez daha rahmet ve minnet sunuyoruz. Aziz atam, çizdiğin yolda, devrimlerinin ışığında ulusumuzu yüceltmek için tüm gücümüzle çalışacağımıza söz veriyoruz. Rahat uyu. Saygılarımla.
Selanik'e yaptığı gezi, yaptıkları gezilerden görüntüler izleyecek, arkadaşlarımızın bu gezi sırasında hissettiklerini dinleyeceksiniz.
Gidilecek yerin belirlenmesi, öğrenerek farklı ortamlardan soluk alma, bu yolla okuldan uzaklaşmak iyi gelir bize. Gördüğümüz yerler ve duyduklarımız zenginleştirir hepimizi.
Yeni gezi yurt dışına, üstelik yakın bir ülkeymiş. Ve de asıl güzergah Selanik'miş. Bu habere nasıl sevindiğimizi düşünün. Çok eski, köklü bir uygarlığın torunlarındansınız. Ama ulusunuzun son devletlerinden biri gencecik Türkiye Cumhuriyeti.
Büyük bir direniş mücadelesi sonrası kurulmuş, her hamlesiyle gururlandığınız bir lideriniz var. Onun doğduğu kenti, hayatına dair ilk bilgilerle birlikte henüz ana sınıfınıza benliğinizi işlemişsiniz. Sonra da ilköğretim altıncı, yedinci ve sekizinci sınıfta atanızın sokaklarında yaşadığı o şehre gitme şansı yakalıyorsunuz. Muhteşem.
Büyük heyecan evle paylaşıldı. Gezi katılım izni alan öğrenciler hazırlıklara başladı. Çoğumuz ilk defa pasaport sahibi oldu. Vize derken Haziran sabahı altıda otobüste buluşuldu.
Kahvaltı paketlerimizi afiyetle tüketirken Trakya ovalarına ulaşmış,
Ergene Havzası'nın pirinç tarlalarında çalışanlara çoktan günaydın demiştik. Bu arada sınırlı bir zaman diliminde aktarıcı olduğumuz için gezinin önemli bölümlerini anlatacağız. Bugün konu atamız. Ondan uzaklaşamayız. Meriç'in üzerindeki köprüde sanki Boğaz'dayız. Bir taraf vatan, diğer taraf Yunanistan.
sınırda evrak işlemleri için beklerken ilk çarpıcı deneyimimizi yaşadık. Ülkelerini sayısız itici özelliğinden, belki yaşam koşullarından, belki de siyasi yapısından kaçan bir grup mülteci gördük. Orta Doğulu, Güneydoğu Asyalı. Yakalanmışlar, sınır dışı ediliyorlar ve bizim sınırlarımızda yakalandıkları için kıtalar arası köprü olan ülkemiz makamlarına veriliyorlardı.
Kaçılacak bir ülkesi olmaması, bunu sağlayan bir ataya sahip olması ne güzel ulusumun. Selanik yolunda sayısız köy gördük. Ne güzel, hepsinde bir çan kulesi, yakınında cami minaresi.
Bu soydaşlarımızın İstanbul Rumları gibi nüfus değişimlerinin dışında tutulduğu, Lozan sonrası Batı Trakya'da kalanlar olduğunu öğrendik.
Gezinin beşinci saatinde Kavala'ya ulaşıp yolculuğun ilk toplu fotoğrafını verdik. Osmanlı'ya karşı Mısır'da ayrılıkçı bir mücadele veren Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın şehrinde gezerken.
Yolda İstanbul yön oklarının Konstantinopolis diye belirtilmesine şaşırdık. Yunanistan'ın kuzeyinde doğu-batı doğrultulu yolculukta çimento, mermer fabrikası, bir de tek bir termik santrali görünce yatırımsız komşunun neden İstanbul'u ve Anadolu'yu unutamadığına şaşırmadık.
Tarım, hayvancılık ve turizm dışında gelişmişlik yakalanamamış. Tarlalardaki ürünleri Yunan mitolojisine, yollarda trafik kazalarında ölenler için konulmuş şapelleri konuşarak Selanik'e geldik. İsa'dan önce üç yüz on altıda Makedonyalı İskender'in kardeşinin adını Selanika alarak kurulmuş şehir. birinci Murat döneminde fethedilmiş ve yaklaşık beş yüz yıl Osmanlı egemenliğinde kalmış.
Zaten surları ve dibindeki Türk mahallesini görünce ülkemiz dışında olduğumuzu anlamadık. Hele pideye peynirli, dolmaya dakya, bibere piperi, kahveye çayı dediklerini duyunca bol i harfiyle Türkçeyi Rumcaya da çevirebileceğimiz esprisine güldük. İlk günün kalan zamanında yerleşme dışında şehrin meydanlarını gezdik. Asıl keşfi ikinci güne bıraktık.
Kahvaltının ardından küçük bulduğumuz en çok beş altı katlı binalardan oluşan Anadolu muhacirlerin bu rüya şehrinin belki de korunduğu için kalan küçük tarihi evine geldik.
Canım atam, bu büyük ağaçların belki de daha küçük olduğu o günlerde hangisinin dalına tırmanır, hangisinin gölgesinde soluklanırdın? Acaba bu oda oda gezdiğimiz evin hangi sedrinin altında Zübeyde Ana'dan gizlenirdin? Bu güzel salonda ortalığı dağıttığında annen kızar mıydı sana? Yorgunluktan bu yatakların hangisine sızardın? Mutfağınızın hangi bardağından su içer, hangi çanaktan yemek yer, hangi iskemleye oturur, hangi yemeğin kokusuna kapıdan ayrılmazdın?
Bu evde atamın çocukluğunun geçtiğini biliyoruz. Ama evin salonlarına İstanbul ve Ankara'daki konutlarında kullandığı özel eşyalardan getirilmiş, burası onu tanımlayan bir müzeye tam anlamıyla dönüşmüş. Evin koruma altına alınması ve sağlığında atamıza hediye edilmesinden dolayı saygı duyduk Yunan hükümetine.
Atamızın sivil ve askeri kıyafetleri, yazı takımları, farklı aksesuarları, kahve fincanı, silahları, hayatının ve devrimlerinin sembolü ve şahidi olarak geldi bize. Her şeyi büyük bir saygıyla izledik ve sessizce gezdik bu üç katlı evde. Sonra da anı defterini gördük, yazdık biz de.
Canımız, atamız, savaş meydanlarında ulusun için mücadele ederken kendini düşünmeyen fedakar atam, ulusunu hem işgalciden hem de onun mizacına yakışmayan tarzda yönetenlerden kurtaran kahraman atam, bizlere çağdaş bir devlet, ilkelerinle sensiz günlere yol haritası bırakan düşünceli canım atam. Bakma, senin, ülkemizin, milletimizin kıymetini bilmeyen bir iki kendini bilmez çıksa da aramızdan, bizler var ya bizler, hep anının ardında, ilkelerinin ışığındayız. Nasıl bir Atatürk dünyaya bedel ise biz Atatürkçüler de öyleyiz. Rahat ve huzurlu uyu, güven duy, emanetin doğru ellerde.
Atamızla gıyabında vedalaştık evin çevresinde resimler çekerken. Gözlerimiz doldu, az konuştuk. Şehrin diğer mekanlarını gezmek için oradan ayrıldık.
Dönüş yolunda atamızın Balkan Savaşları sırasında ayrılıp